Daha önce duymadığınız dünyanın en garip gelenek ve yasakları. Vesai kabilesi. Kenya ve Tanzanya'da Vesai kabilesi üyeleri selamlaşmak için değişik bir yöntem kullanıyor. Kabile üyeleri birbirlerine tükürerek selamlaşıyor. Ülkede şişman kadınlar güzel kabul ediliyor. Bu ülkede evlenme çağına gelen kızlar en az altmış kilo olmak zorunda. Aksi takdirde evde kalıyorlar. Örf ve adetler her toplumda farklılık göstermekte. Son derece normal karşılansalar da bize ilginç gelmekte. Laos. Laoslu kadınlar boyunlarını ve bileklerini gizlemek için değişik bir yol seçmişler. Bilekler kadın vücudunun en seksi yeri olarak kabul ediliyor. Bu yüzden boyunlarına küçük yaşta halkalar takılır ve yaşları ilerledikçe yenisiyle daha da uzatılır. İskoçya. Gelinler düğün öncesi üzerleri çamur, yumurta ve tüm pis şeyler ile kirletilir. Bu şekilde şehirde yürüyerek dolaştırılır. Gelinler intikam olarak gece geç bir saatte büyüklerine ayaklarını yıkatırlar. Kamerun. Doğu Kamerun'da tecavüzlerin önüne geçmek için genç kızların göğüsleri ütüleniyor. Papua Yeni Gine. Papua Yeni Gine'de Trobriand kabilesinde evlilik öncesi cinsel ilişki normal karşılanıyor. Ancak evlenmeden önce yemeğe çıkmak normal değil. Guam. Guam'da bakire kızların evlenmesi yasak. Bunun için kızlar bekaretlerini para karşılığı bu işi yapan erkeklerle birlikteliklerini yaşıyorlar. Gine. Gine'de evli kadınla beraber olan adamın el ve ayak parmaklarından herhangi biri kesiliyor. Kesilen parmak ilişkiye giren kadına ceza olarak yediriliyor. Hindistan. Hindistan'da yemeğe davet edilen misafir yemek bittikten sonra geğirmezse yemeği beğenmemiş kabul edilir. Bunu kendilerine hakaret olarak görüyorlar. Yolunuz Hintli bir ailenin evine düşerse sofradan geğirmeden kalkmayın. Ayrıca evlere gündeliğe giden genç kadınlar evdeki temizlik işleri bitince evde bekar erkek varsa onun cinsel ihtiyaçlarını gidermek zorunda. Masai, Tanzanya ve Kenya. Tanzanya ve Kenya'da yaşayan Masai kabile üyeleri de tükürerek selamlaşırlar. Yeni doğan bebeklere hayatları boyu kötü şans ve lanetten uzak durmaları için tükürülür. Büyüklerle selamlaşırken tokalaşarak önce kendi ellerine tükürürler.
Brezilya. Brezilya'nın Amazon bölgesinde yaşayan Satere Mave halkı belli yaşa gelen erkek çocukları için çok acı veren bir geleneğe sahiptir. Erkek çocuk elini içinde onlarca kurşun karıncasının olduğu eldivene sokup dakikalarca bekletip tutmak zorundadır. Eli eldivendeyken karıncaların ısırması anında duyulan acı doğadaki en can yakan ısırıklardan birisidir. Ergenliğe ulaşan çocuk bunu en az yirmi kere belli aralıklarla tekrarlar. A B D, Neville Weds. Neville Weds'te düğün sona erince misafirler dağılmıyor. Evlenen çift gerdeğe düğün sona ermeden yere serilen hasır üstünde tüm misafirlerin gözü önünde giriyor. Kolombiya. Kalive yöresinde evlenen bir genç kızın bakire olduğundan emin olmak için odada bulunan damadın annesi ilk cinsel ilişkiyi seyrederek tanıklık eder. A B D, Arizona. Arizona'da patlak lastikli araç içinde cinsel ilişkiye girmek yasak. Kural ihlali yapan kişi ön koltukta ilişkiye girerse yirmi beş, arka koltukta ilişkiye girerse elli dolar ödemek zorunda. Hindistan. Hindistan'ın garip geleneklerinden biri de yedi yaşına gelen kız çocuklarının tören eşliğinde köpekle evlendirilme olayıdır. Bu evliliğin sebebi ise kız çocuğunun ileride bir insanla evlenene kadar çocuğu köpeğin koruyacağına inanılmasıdır. Kuzey Kore. Kuzey Kore'de kadınlarda yirmi beş, erkeklerde ise yirmi yedi yaşın altında evlenmek kanunen yasak. Evlenmeden önce bireylerin askerlik ve devlete karşı diğer yükümlülüklerini yerine getirmiş olması gerekiyor. Endonezya. Torajanlar Endonezya'da bir kabile. Cenaze törenleri Torajan insanları için yaşamın önemli bir anı. Yokluk içinde yaşadıkları için bir ailenin masrafları karşılayabilmesi aylar sürüyor. İşte bu paranın birikmesi gereken aylar boyunca cesede kıyafet giydiriliyor ve ölü beden evde tutuluyor. Torajanlar ölünün ruhunun gömülünceye kadar evde kaldığına inanıyorlar. Tüm bunların yanı sıra Avustralyalı Kamilaroiler savaşçı bir insanın kalbini ve ciğerlerini, Filipinler'de yaşayan Efugaolarsa acımasızca öldürdükleri düşmanın beynini emerlerdi. Zulular düşmanlarına gözlerini kırpmadan bakabilme gücü kazanabilmek için düşmanının alnının ortası ve kaşını, Çinlilerde ise idam edilen haydutların safrasını yerlerdi. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olabilir ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.